Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Kadir Suresi bir ile beş ayet. Bismillahirrahmanirrahim. doksan yedi El Kadir. Kadir Gecesi'nden söz ettiği için bu adı almıştır. Abese suresinden sonra Mekke'de inmiştir. beş beş ayettir. Surede, Kadir Gecesi'nden, onun faziletinden, o gecede meleklerin yeryüzüne inişinden bahsedilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Biz onu, Kur'an'ı, Kadir Gecesi'nde indirdik. İkinci. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Üçüncü. Kadir Gecesi, bin aydan hayırlıdır. Dördüncü. O gecede, Rablerinin izniyle melekler ve ruh, Cebrail, her iş için iner dururlar. Beşinci. O gece, esenlik doludur. Ta fikrin doğuşuna kadar. Sadak Allahu Azim. Bismillahirrahmanirrahim. doksan yedi El Kadir. Kadir Gecesi'nden söz ettiği için bu adı almıştır. Abese suresinden sonra Mekke'de inmiştir. beş beş ayettir. Surede, Kadir Gecesi'nden, onun faziletinden, o gecede meleklerin yeryüzüne inişinden bahsedilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Biz onu, Kur'an'ı, Kadir Gecesi'nde indirdik. İkinci. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Üçüncü. Kadir Gecesi, bin aydan hayırlıdır. Dördüncü. O gecede, Rablerinin izniyle melekler ve ruh, Cebrail, her iş için iner dururlar. Beşinci. O gece, esenlik doludur. Ta fikrin doğuşuna kadar. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.